Kim ister sevilmemek, mutlu olmak için biraz emek. Ah bir daha hazır olsa yemek. Sen yine like atmadın demek. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım, Orta Doğu ve Balkanların en çile aç YouTube kanalına, Barış Bra'nın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda çok hızlı bir atlayış yaptım, sıkal buldum ama böyle bir talihliyle başlamak istemiyordum. İsminin sonunda da otuz bir var, hiç kıyamam, tam bendenmiş. Yine de öldürmüş bulundum. Piston indi bu arada, o kalktı yazmış çünkü. Öldürdüğüme göre inmesi lazım. Merhabalar beyefendi, hiç de fark etmiyorsunuz beni ya. Burada sizi bekliyorum Murat Babamca. Oo, oradan da sesler var hocam. Bunu hemen bitirelim. Kill çaldırmayı sevmem dediğim anda kill oluyordum, farkında mısın? Çok güzel sıktın ama şimdi kitim mitim yok. Aşağı inmem gerekecek. Bana bir sürü zaman kaybısın. Sandık da buradaymış. İnşallah güzel bir oyun başlangıç silahı gelir bize. Aa hocam kit ve med kiti aynı yerde buldum. Şimdi şu med kiti döndüğümde sen ayvayı yemedin mi? Bak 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 bak, ayak sesleri geliyor yanı başımda. Bak ne güzel ya. Üzerimize mi puşlayacaksınız bir de? Hocam buradan görebilir miyim? Yok, şu an göstermedi. Şuradan bir baksam. Çok yakın ayak sesleri ama. Lan yanıma mı geliyorsun? Lan manyak, deliririm, öyle bir şey yapılır mı Leon? Allah seni kahretmesin. Hocam gerçekten Leon için çok üzücü bir son. Belki de bir Brawl Stars'a geri dönmeli. Onun dışında Leon filminde çok severim. Leon'la ilgili istemediğiniz kadar şaka türetirim. Hocam burada sanki biri daha vardı gibi. O karşıda biri, bir de sağda biri vardı ama dördüncüyü bulamıyorum. En iyisi sandığı açalım. Çok da zaman kaybolmasın. beş kişi vardı alanda ama hepsi bir de kill olabilir. Hocam avukla başladık. Gayet iyi. Genelde şu sandığın başında bekleyenler oluyor dediğim anda şu bekleyenin tatlılığına bak. Bir de fırfır. Ne güzel kaçtınız. Beyefendi gelin kapışalım, açıktayım ya. Ya açıktayım, bu ne korkaklık ya. Ulan bir bombam olaydı da şunun ağzına ataydım ama maalesef yok. Bak hızlandırma bastı, öne gitti. Ne güzel iş be. Kesin bunun bombası var, beni bombeleyecek hocam. Bak üstümden de sesler geliyor. İyice arada kalmış gibi hissettim. Buradan da bombalar gelmeye başladı. Her şey tam tahmin ettiğim gibi ama hiç iyi değil benim açımdan. Bence buradan yukarı çıkıp high ground'ı elimize alırsak bu iş biter. Aha sandık açılıyor. Hocam bu saatten sonra ödül odası açıldı mı bunlar duramaz. Gımıl gımıl olur. Ha kafasını görüyorum. Şöyle bir açı ver bana. Bak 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 bak. Bir de açısını verdiğinin farkında değil. Kezzap mı? Hocam kezzap deyince de aklıma Bergen geliyor. Yani gerçekten şu kadınları çektirdiğiniz nedir bu hayvan herifler? Hocam şöyle şunu hemen hızlı bir şekilde bitirelim. Sandığa gidelim. Bu arada nasıl loot bulmuş sabahtan beri bomba manyağı yaptı beni. Yani adam sırf loot yapmış. İlk fight'ı benleydi ve kazanamadı. Hemen hızlı bir şekilde şu sandığımızı açalım. Bakalım ne gelecek. Hocam kask zırh geldi. Groza A M R.
I got supplies.
Ya A W M olsa tabii daha çok sevinirdim ama gayet güzel. Bu arada gördüğüme göre sekiz x çıkmadı. Şöyle çantayı bir temizleyelim. Şuradaki dört x'i aldık mı bu iş tamamdır. Hocam bu taraftan sesler geliyor. Hemen hızlıca müdahil olmaya çalıştım ama şu an Görünürde kimse yok. Bu eğimden gitmek de çok faydalı değil. Eğer evlerin üstüne çıkarlarsa yine de vurabiliyorlar ama başka seçenek yok. Kill almam lazım artık. Yani kill için şu an her şeyi yaparım derken bir kolsuz arkadaşla denk geldik. Sen yukarıdan yeni mi indin? Elinde mikrozi var. Evet hocam, bunun elinde mikrozi var. Yukarıdan yeni inmiş ama gösterir mi bilemem. Şu A M R ile tanışsa, sesini bir duysa ürker aslında. Şöyle yandan yandan rotasyona devam ediyorum ama yani yaklaşmaktan başka şansım yok. E gel kardeşim. Bak ne güzel gösterebiliyorsun istediğin zaman. Ya bu göstermeme, bu çılgınlık niye? Abi nasıl değmiyor vurduğum mermi? Gerçekten sinir olacağım. Hemen şurada bir cam basacağım arkadaşlar eğimde. Sis atalım. Onun dikkatini dağıtıp etrafından dolaşmaya çalışacağım. Yani gerçekten beni var ya bezdiriyor. Herkes mi üstüne puşlatır kardeşim be? Yani illa ben senin üzerine geleyim. İlla burada bir fanfirifon olsun. Aa bak buraya gelmiş. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şimdi nasıl kaçacağım benden? Geliyorum. Korkusuzca geliyorum. Bak emin adımlarla ayak sesimi duyuyor musun? Ayak sesimi duyup atlama korkudan kıyamam. Bak başkası sıkıyor. Bak yine başkası bana sıkıyor. Görüyor musun? Senin yüzünden başkası sıkıyor Murat. Murat ben seni öldürmemiş miydim oyun başı? Bu kin, bu öfke nedir ya? Kardeşim nefrete ne gerek var ya? Öldüysen öldün, devam et yoluna. Bakalım şu bana sıkan nereden sıkıyordu? O da buralarda bir yerdedir diye düşünüyorum. Gayet adamla fightlarken bana sıktı. Ama bunun bedelinin alınmayacağını düşünüyorsan işte böyle hataya düşersin kardeşim. Şöyle bir kuş bakışı bakalım. Bakalım kimseyi görebilecek miyiz? Ama sanki kimse yok dediğim anda da ne güzel sıktı. O oradan mı sıkıyor acaba? Çok anlamadım nereden sıktığını ama çok güzel bir şekilde sıkabiliyormuş. Her yerden sıkmış olabilir, aşağıdan da olabilir. Tabii şu an temkinli davranacağım. Allah! Nasıl damage vuruyorsun lan öyle? Sadece kafasını bile görmüyorum arkadaşlar. Kaskını görüyorum ama inanılmaz güzel damage vuruyor. Bu arada birisi de arkamdan geldi. Ne güzel. Ne güzel. E çık fightlayalım, şu arkadakine gideceğim hadi. Hadi kardeşim bizi tutma burada boş yere be. Tut bakalım. Yok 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 hocam, bu da A M R'nin kokusunu aldı. Bunun bir daha göstereceğini hiç sanmıyorum. Baksana çok korkak saldırmaya başladı. Evet bu kaçtı. Bu kaçtıysa ben de öbür arkadaşa yönelirim. Hocam ayak sesleri çok içimden geliyor. Çok yakındasınız. Neredesiniz? Bak beyefendi pusup beklemeyin öyle. No TikTok demiş aynen kardeşim in YouTube. Gerçi benim TikTok hesabım da var. Takip etmeyen çok şey kaybetmez. Arada paylaşım yapıyorum ama. Arkadaşlar alan geliyor. Bence onunla uğraşmak büyük zaman kaybı olur. Araçla gireceğim alana. Killeri kaçırmak istemiyorum. Uçarak girdiğim zaman kimseyi bulamıyorum genelde. Vallahi alan da bayağı uzakmış ha. Gel gel bitmedi kardeşim. Ne alanmış be. Yine de güzel bir konumdan girdik. Buralar sakin dediğim anda silah sesi. Zaten benim adımda bir cenabetlik olmasa nickimde otuz bir yazar mıydı? Şimdi gel de bul onları.
Şu an buralardan bir yerden geliyor olması lazım. Orada bir araç gördüm ama oradan sesler geliyorsa da buradan müdahil olmak zor olacak. dört x var sadece A M R'mde. Bakalım şu açıdan gösteriyorlar mı? Sanki evle fight diyorlar gibi. Evet, çok güzel gösteriyorsunuz bu açıdan. Ya ben size kurban olurum, ne güzel gösteriyorsun Joker. Sen de yemek ister misin arkadaşın gibi? Bak ama arkadaşın yedi, ne güzel düştü. Sen de onu kurtarmaya çalış. Ağaca geçti. Aha, başkası sıkıyor. Hocam dediğim gibi evlerden birisi sıkıyor. Şunu hemen hızlıca çekelim. Kilimizi çaldırmayalım. Şimdi onun üzerine oynamamız çok saçma olur. Soldakiler de görüş açısında değil. Bir ağrı kesici basıp sakinleşelim dedim. Hocam göstereceğe benzemiyor. Bence evlere geçelim. Orada daha net görüş açısı sağlarız gibi geliyor. Nereden sıkıyorsun? Hocam araçtayım ama bir saniye durur musunuz? Araçta ölmekten nefret ediyorum Leon Pav. Bu öldürdüğüm Leon şu an beni düşürdü. Kalan otuz bir kala. Neyse ki otuz iki olduk. Bu oyunu burada bırakmayacağım. Çok sinirlendim. Araçta ölmekten nefret ederim. Saattir oradayım. Adam araca binmemi bekliyor sıkmak için ya. Bir loot yaptım. M yirmi dört ile M yedi yüz yirmi dokuz buldum ama yine de bakalım yeterli olacak mı? Çünkü skopumuz yok ve zırh kaskımız bir hala. Aha! Hocam sesler geliyor ve onu gördüm. Ne kadar güzel durmuş orada, görüyor musunuz? Tam bir delikanlı duruşu. Birileriyle fightlıyor ama bu tek gibi arkadaş. Şöyle bununla bir çekebilir miyiz dedim M yirmi dörtte. Maalesef sadece body gitti. Tabi scope olmayınca headshot'ı tutturmak bayağı zor. Bu mesafeden en azından, ama yine de şu anda görüş açısı elde edebilirsem indirmeye çalışacağım onu. Şöyle hızlı bir şekilde rotasyon yapalım. Sıktığımız yerde kalmayalım, o ne? Hocam adam top oldu üstüme geliyor bak. Bak M yirmi dört vuruşumdan sonra top oldu üstüme geliyor Gökhan'ım, Gökhan. Ulan yapılır mı böyle bir hata Gökhan? Bu arada hemen lootuna çökmem lazım. Başka adamlar varsa şu an bu loot çok yetersiz benim açımdan. M yirmi dört varmış olsun. dört x, dört x işimize yarar hocam. Şimdilik idare ederiz. M dört yüze de geçtim arkadaşlar. Mermi yetersizliğiyle uğraşamam şu anda. Ve önümüze doğru bakalım kimle fightlıyormuş görelim. Kimse kaldı mı lan burada fightladıklarından? Hocam o ne? Birisi sürükleniyor. Ay Burak'ımı bırakmış burada ya. Hocam adamı sürüklendirmiş. Belki de bilerek üstüme sürüklendi. Arkadaşı kaldırması için ölmesi gerekiyordu. Zamanla yarışıyorlar şu anda. Son otuz saniye kaldırmak için. Lan acaba kaldırma yerine mi gitsem? Şunun lootuna bakıp hemen kaldırma yerine gidelim. Belki adam oradan kaldırıyordur bunu tekrardan. Hocam sekiz x'te bulduk ya, daha bizim sırtımız yere gelmez. Yalnız kaldırma yerine geldim de kaldırma yeri alan dışında kaldı. Acaba hala kimse var mıdır ya? Burak'ın arkadaşı Allah'ıma Toros çıktı. Hocam gel. Aha birisi de iniyor yukarıdan aşağı. En sevdiğim senaryo bunlar lan. En sevdiğim senaryolar. Hocam Alman cacığını vurduk. Çok tatlı bir şekilde düştü. Arkadaşı inmişti ama o ne? Arkamdan Uaz geliyor. Bak bayılırım bu senaryolara. iki ve bir mi? Hocam çok basit ölüyorsunuz ama böyle olmaz.
Böyle olmaz hocam, bir spreye adamların ikisini iç içe mahvettim. Bunu da şimdi öldürsem yeniden kaldırma şansı kalmayacak. Arkadaş o yüzden gelmeli bence ama yani bu saate kadar gelmediyse de kusura bakma Warrior. Seni bitirmek zorundayım. Hemen loot'una baktım. Şuradaki loot'a gidelim. Lan vallahi oyun gitti dediğim anda hızlı killer buluyoruz. on üçüncü kill'e kadar geldik ve daha çok kişi var hayatta. A V M miydi o? Bir saniye, o A V M miydi? Allah'ım sevince bak. Futbol işaret şeyi de varmış. İkisini de alalım. Şu an A V M sekiz X yaptık. Tam lokum oldu lootum istediğim gibi ama bu alana giren arkadaş girdi mi, giremedi mi? Şu an nasıl bir pozisyonda bilemiyorum. Ulan ne lootla ölmüşler be. Hemen şöyle şu araca geçtim. Bunun da tekerini ya patlatmışlar ya ben patlattım ama bu alana giren arkadaş buradan girmek zorunda değil mi? Başka yerden mi girdi? Yok. Burada değil, evet. Oradaki evden girmiş. Ne güzel be, ne güzel be. Sık babacım sık. Hiç problem değil. Bizde bunlara yanıt çok. Son bir kez daha bakayım loot'a. Belki diğerini atlamış olabilirim ama bak rahatsız ediyorsunuz beni artık oradan sıkarak. Bu arada onlar da alan dışında. Bence alana girmelerini yolunu tutarsam çok tatlı olabilir. Hocam şöyle hızlıca şu taraftan tutalım. Ben de alan dışında kalacağım ama bu killleri kaçırmak istemiyorum. Çok vuracağını düşünmüyorum alanın. Ve lootum da iyi çok vurursa da. Aha sesler geliyor. Başka birisiyle de çatışıyorlar. Şu an bayağı sıkıntılı bir durum var orada. Hocam bir ağrı kesici dönelim. Alan da yiyeceğiz çünkü. Şöyle bir açı bulursam her yerden indiririm de A V M ile. Maalesef açı bulmak çok zor ve alan dışında kaldılar. Panikledikleri ana geliyoruz. Aha gördüm, bir tanesi fıldır fıldır koşuyor. Ağacın arkasından koşsun kardeşim. Benim burada olduğumu büyük ihtimalle bilmiyorlar. Olsalardı ya aracıma sıkarlardı ya bana. Galiba herkes alana girme mücadelesinde ama bana ne zaman döner bu ivme bakacağız. Aha bir bagili. Lan bagili nereye gidiyorsun bagili? Hocam bagili çok ters bir yerden çıktı ama yakalayabilir miyiz ki şuradan acaba? Aha benim baginin o tarafa mı durdu, o ne yaptı? Aa vallahi takla attı, Allah seni kahretmesin. Lan takla atılır mı lan, Allah senin belanı vermesin lan. Takla attığın anda kurbanım oldun demektir ama bence daha birileri var burada. O ne? Hocam son anda topu gördünüz mü topu? Nereye gittiniz anarsın top? Aha vallahi topunu patlattım. Topunu patlattım ama hiç görüş açım yok ve alan da kapanmak üzere. Kapandığı zaman çok vuracak bir karar verip hemen alana girmeyi tercih edelim. Yoksa öbür türlü bir kill için şu anda çok büyük riske atmış olacağız her şeyi. Şu açıdan gözükmüyorsa zaten adam iptal kardeşim. Hocam hidrosapların kili geldi. Bu saatten sonra karşımızda on kişi var. Hepsini almaya çalışalım. Güzel bir noktadan alana girelim diye düşünüyorum.
Yeni alanın da bu noktaya kapanacak olması çok iyi oldu. Yani en dardan giriyoruz şu anda. Dardan girmeyi severim Circle'a. Bu arada burada bir airdrop, bir buggy var hocam. Allah, bir de adam var, şu canımın haline bak. Osursalar öleceğim, osursalar. Şöyle biraz high ground'ı alalım. Ondan sonra mücadele ederim. Buggy'ydi. İki kişi olabilirler. Daha fazla da olabilirler bilmiyorum ama birini çok net gördük. Şu an bir medkit'ten sonra onları aramaya devam edeceğim. Hocam çok tatlı başladı oyun. Çok tatlı devam ediyor. Son on kişi. Airdrop loot'u hepsi o tarafta. Gireceklerse şuradan girerler alana. Bu arada onlar da alan dışındaydı. Gördüm sanki bir şeyler. Kayanın orada mı birileri var? Hocam emin olamıyorum. Bir kıpırtı gördüm. Evet şu an emin oldum. Kayanın oradan alana gireceksin. Ne güzel Furkan'ım be. Arkadaşın da mı var senin? Ay kıyamam Burak ulan, kaç kere öldün be. Kaç kere öldün dirildin. Allah seni kahretmesin. Ben bu alana öldü sandım. Hocam alana girmeyi başarmışlar birbirlerini tutarak. Gerçekten bir hayatta kalma öyküsü ikisi içinde. Bakalım airdrop'u almışlar mı? Burak alamamış maalesef. Şuna bakalım airdrop'u almışlar mı? Yok hocam, bunlarda da bir cacık yok. Ama on altı kili geride bıraktık ve sekiz kişi var karşımızda. Ve Circle'da çok iyi bir noktadayız. Bu tepeden biraz keseceğim etrafı. Evet, alan da kapanıyor. Girmeleri için son şans olacak. Acaba o topunu patlattım, girebilecek mi alana? O da girecekse buradan girecek. Bu arada Leon kill aldı derken ne güzel geldin Yusuf'um, öyle ne güzel geldin, sesini duydum. Hocam ama beni tek ilgilendiren o Leon'un kill alması var ya, solda gördüm beni öldürdü. Oyun başı öldürdüm, bak yine aldı kill. Onu gebertmek istiyorum. Ona asla bırakmak istemiyorum bu oyunu. Ve on yedinci killimiz geride kaldı. Son altı kişi. İnşallah daha fazla kill almadan hepsini bulurum. Yeni alanla high ground'ın altında. Erken inmek istemiyorum ama bir an önce inersek daha iyi olur. Orada sanki bir şey gördüm gibi. Arkadaşlar paranoyak oluyorum ben oyun sonu. Her yerde bir şey gördüm sanıyorum ama o airdrop'un etrafında birileri olabilir ve ses geldi, evet. Orada birisi var. Bu bizim için hiçbir şaka değil ama bir an önce oraya da müdahil olmak istiyorum killleri kaçırmamak için. Yani bu açıdan göstermiyorsa büyük ihtimalle evin arkasından devam etti. Şu noktadan sonra dikkatimi dağıtmamam lazım derken indiğini gördüm. Mantarın arkasında şu anda, acaba tek mi? Takım arkadaşı var mı? Hocam airdrop da tehlikeli. Herkesin bakacağı ilk yer derken bir sesler duydum önümde ama Allah, daha ileride de sprey sesleri var. Artık ne olacaksa olsun dedim, yakınlaştım. Airdrop almaya gelen olmuş mu derken evet birisi almış. Ve ne güzel gezeliyorsun. Ne güzel Baran'ım be. Airdrop tatlı mıydı kardeşim? Hocam bunun arkadaşları varmış, hemen bitirmemiz lazım. Yerimizi etiket edecek yoksa. Ve hemen buradan uzaklaşalım. Son dört kişi. Çok uzakta birini gördüm. Ne güzel geziyorsun öyle. Çok tatlısın, kaçma. Kaçma. Hop tut bakalım. Ay Tyler Durden. Tyler.
Çok tatlı tuttun. Bir daha tutman lazım. Tut bakalım şunu da. Oy, on dokuzuncu kilimiz uzaklardan geliyor. Son üç kişi hocam. Vura vura gidiyoruz. Gerçekten kimseye acımadım. Şu anda son üç kişiyi içinden geçecek şekilde ilerlemek istiyorum. Yeni circle'a girdim bu arada son saniyelerde. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Dışarıdan gelenleri temizliye temizliye ilerliyorum. İnşallah son üç kişiyi de hızlı bir şekilde alırım. Takım olabilirler. Dikkat etmemiz lazım derken kill aldı birisi önümde. Hemen gitmem lazım oraya. Ben müdahil olmam lazım. Kill kaçırmamam lazım. yirmi kill'e geçmemiz lazım biliyorsunuz. Seni gördüm. Seni gördüm. Ne tatlısın öyle iki kişiler. Hocam duo mu ikili bunlar? Duo. En sevdiklerimden Sigma. Geliyorum üzerinde. Kaçma, gel gel, arkadaşını kurtarmaya çalışma. Hocam biz çok gördük bu oyunları. Molotof ister misiniz? Çok güzel bir molotof geliyor. Sadece molotofla kalacak sanma. Üzerine gele gele bitireceğim. Allah. Ana. Barış bra. <laughs> yirmi bir kill kardeşim. Tabii ki one man squad. Hadi dağılın.